İlke T V ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Ben Ahmet Ayva, saatlerimiz onu gösteriyor ve haber zamanıyla karşınızdayız. Kurban Bayramı sebebiyle siyasi parti heyetleri bayramın ikinci günü ziyaretlerini gerçekleştirdiler. Ziyaretlerin öne çıkan başlığı ise çözüm ve diyalog süreci oldu. Mecliste ise komisyon kurulması bu tartışmaların ve gündemin en önemli başlığı oldu.
Süreç yepyeni bir sayfa açılmak üzere. E, Temennimiz olan barışın artık ete tırnağa büründüğü bir dönemden geçiyoruz. Umarız hepimizin çabasıyla, bu ülkedeki bütün siyasi partilerin çabasıyla bu amaca ulaşırız.
Kurban Bayramı sebebiyle siyasi parti heyetleri bayram ziyaretleri gerçekleştirdi. Bayram ziyaretleri kapsamında AK Parti dokuz, M H P altı, DEM Parti altı ve İYİ Parti on dört siyasi partiyi ziyaret etti. DEM Parti Genel Merkezi'ni ziyaret eden ilk siyasi parti M H P oldu. M H P Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz başkanlığındaki M H P heyetini DEM Parti Eş Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Rüştü Tiryaki, Parti Meclisi Üyesi Zeyno Bayramoğlu ve Parti Meclisi Üyesi İhsan Seylan karşıladı. Ziyarette öne çıkan başlık ise yeni süreç oldu. DEM Parti Eş Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Rüştü Tiryaki, Türkiye'nin tarihi bir süreçten geçtiğinin altını çizerek yeni bir dönemin başladığını belirtti.
Sayın Devlet Bahçeli'nin bir Ekim'de başlattığı süreç, Sayın Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'taki yayınladığı mesaj ve daha sonra P K K'nin kongresini toplayıp örgütü feshedeceğini, silahlı mücadeleyi sona erdireceğini söylemesi Türkiye açısından yepyeni bir barış iklimi doğmasına yol açtı. Hepimizi heyecanlandıran bir süreç. Umutluyuz, geleceğe dair gerçekten umutluyuz. <clears throat> Artık gözyaşını, kanı, ölümleri konuşmayacağımız bir dönem olmasını umuyoruz.
M H P Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz ise komisyon tartışmalarına işaret etti. Bayramın ardından süreci geliştirecek adımların atılmasını beklediklerini söyledi.
Umut ederiz ki bu bayram buna vesile olsun. Ee, İnşallah önümüzdeki süreçte silahların bırakılması, teslim edilmesiyle birlikte mecliste oluşacak komisyon marifetiyle milli iradenin merkezi olan Gazi Meclisimizde inşallah bu konu bütün partilerin katılımıyla oluşacak bir komisyon marifetiyle elbette değerlendirilecektir.
DEM Parti'yi ziyaret eden AK Parti heyeti de sürece ilişkin değerlendirmelerde bulundu. AK Parti Adıyaman Milletvekili Resul Kurt, sürecin toplumu birbirine yakınlaştırdığını belirtti.
Toplum büyük destek veriyor. Ben özellikle bölgede çok gezen bir kardeşiniz olarak bunun çok karşılık bulduğunu, Hakkari'de de, Van'da da, Adıyaman'da da, Malatya'da da, Tekirdağ'da da her yerde ülkenin huzur, birlik, beraberlik noktasında bir ihtiyacı olduğunu ve silah bırakmayla birlikte, fesihle birlikte yeni bir aşamaya geçilmesinin toplumu daha da birbirine yaklaştıracağını düşünüyor.
DEM Parti'yi ziyaret eden bir diğer siyasi parti ise Gelecek Partisi oldu. DEM Parti ile Gelecek Partisi heyeti arasında gerçekleşen görüşmede Gazze gündeminin yanında sürece ilişkin yaşanan gelişmeler de konuşuldu. Öte yandan DEM Parti'de bayram ziyaretlerinin ilkini M H P'ye gerçekleştirdi. M H P'yi ziyaret eden DEM Parti heyetinde Milletvekili Zülküf Uçar, M Y K üyesi Cemile Turhallı Balsak ve Parti Meclisi üyesi Fatma Koçyiğit Öner yer aldı. Zülküf Uçar konuşmasında sürece ilişkin yaşanan gelişmelere dikkat çekti. Devlet Bahçeli'nin komisyon çıkışını hatırlatan Uçar, komisyonun sürecin hukuki boyutu ve zemininin güçlendirilmesi için önemli bir adım olduğunu belirtti. Sürece ilişkin komisyon kurulmasının DEM Parti'nin en önemli taleplerinden olduğunun altını çizdi.
Sevgili izleyenler, bayramlaşma programı kapsamında Van'da konuşan DEM Parti İmralı Heyeti üyesi ve DEM Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Pervin Buldan, Abdullah Öcalan'la görüşmelerine dair açıklamalarda bulundu. Öcalan'ın bu barış onurlu bir barış olacak dediğini aktaran Buldan, halkımız rahat olsun ifadelerini kullandı.
DEM Parti'nin Van'daki bayramlaşma programına DEM Parti Meclis Başkan Vekili ve İmralı Heyeti üyesi Pervin Buldan katıldı. Yurttaşlarla bir araya gelen Buldan sürece dair açıklamalarda bulundu. Buldan, milyonlarca insanı heyecanlandıran ve umutlandıran yeni bir dönemin içerisinde olduklarını söyledi. Abdullah Öcalan'la yaptıkları görüşmelere değindi.
Çünkü her görüşmemizde şunun altını önemle çizdi. Bu barış onurlu bir barış olacak. En son yapılacak olan şeyleri ilk başa koymayın diye bize uyarılarda bulundu. O yüzden halkımız müsterih olsun. Halkımız rahat olsun. Onurlu bir barış olmayacaksa zaten bu barışın hiçbir anlamı olmaz.
Buldan, Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısına sahip çıkılması gerektiğini söyledi.
Silahsızlanma döneminde atacağımız adımlarla artık çatışmaların olmadığı, silahların sustuğu, siyasetin konuştuğu, insanların rahatça kendisini özgürce ifade edebildiği, Kürt halkı başta olmak üzere bütün halkların özgürlüğünü elde ettiği yeni bir dönemin girişindeyiz. Biz bu sürece inanıyoruz.
Biz bu sürece güveniyoruz. Çünkü bu sürecin içerisinde Sayın Öcalan var. Biz Sayın Öcalan'a inanıyoruz. Biz Sayın Öcalan'a güveniyoruz.
Pervin Buldan, iktidarın somut adım atma meselesi, yargı paketinden beklenilenlerin gerçekleşmemesi gibi sorulara biraz daha sabır rica ediyoruz yanıtını verdi.
Biraz daha zamana ihtiyacımız var. Sayın Öcalan'ın ifade ettiği gibi en son yapılacak olan şeyleri ilk başta konuşmamak, ilk başta yapmamak bu sürecin bir gereğidir belki de. Ama halkımızın istediği her şey, arzu ettiği her şey hayata geçecek. Bundan da hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Cezaevlerinde bulunan bütün arkadaşlarımızın, yoldaşlarımızın özgürlüğüne kavuştuğu, Kürt halkının dilini, kimliğini, kültürünü özgürce konuştuğu bir dönemin çok yakın olduğunu özellikle ifade etmek isterim.
Sevgili izleyenler, şimdi de ülkenin dört bir yanından bayram manzaralarını ekranlarınıza getireceğiz. İstanbul'un parklarından Muğla'nın hareketli plajlarına, Tekirdağ'ın rengarenk lavanta tarlalarına kadar bakalım yurttaşların bayramın ikinci günü nasıl geçti, neler yaptılar, birlikte izleyelim. Bayram geldi. Şehirden kaçamayan İstanbullular soluğu sahillerde ve parklarda aldı. Kurban Bayramı'nın ikinci gününde İstanbul'un dört bir yanındaki sahiller ve yeşil alanlar doldu taştı.
İlk gün bayram ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Büyüklerimizi ziyaret ettik. E, kurbanımızı kestik. E, bugün de hava serin, İstanbul'da da e, bugün şanslı bir hava var. Tatlı bir esinti var. E, çocukların da gönlü olsun diye komşumuzu da alarak bugün sahile pikniğe geldik.
Yoğun bayram trafiğinden uzaklaşmak, biraz nefes almak isteyenler sahillere akın etti. Kimileri denize girip serinledi, kimileri ağaç gölgelerinde piknik yaptı.
Çoluk çocuğumuzla beraber bir gün uzaklaşamadık şehirden. Ee, buraya Millet Bahçesi'ne pikniğe geldik. Ee, abi çocuklarımızla beraber. Güzel bir yer burası.
Sarıyer Aşiyan'dan Bakırköy Ataköy'e, Büyükçekmece'den Küçükçekmece'ye kadar pek çok sahil hattı bayram tatilcileriyle doldu. Piknik yapan yurttaşlar hem serinledi hem de bayramın tadını doğayla iç içe çıkardı. Bayram coşkusu Muğla sahillerine de yansıdı. Gündoğan'dan Gümbet'e, Ortakent'ten Paşa Tarlası'na kadar yerli ve yabancı tatilciler denizin ve güneşin keyfini çıkardı. Fethiye'de ise Ölüdeniz, Belcekız ve Kumburnu plajlarında yoğunluk yaşandı. Sıcak havada serinlemek isteyenler denize girdi, kimi su sporları yaptı, kimisi de Babadağ'dan yamaç paraşütüyle manzaranın tadını çıkardı.
Tekirdağ'daki lavanta tarlaları bayramda doğayla iç içe anlar yaşamak isteyenleri ağırladı.
Çok güzel. Yani zaman burada duruyor sanki o çiçeklerin arasında kelebekler, arıları bile görmek güzel burada.
Doğayla buluşan yurttaşlar renk cümbüşü arasında fotoğraf çekerek bayram anılarını biriktirdi. Morun ve eflatunun göz alıcı tonlarıyla kaplanan tarlalar İstanbul ve çevre illerden gelen ziyaretçilerin ilgi odağı oldu. Cumhuriyet Halk Partili Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek hastaneye kaldırıldı. Zeyrek'e elektrik çarptı ve durumunun ağır olduğu açıklandı. Hastane Başhekimi ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Zeyrek'in sağlık durumuna ilişkin açıklama yaptı.
Kamu kaynaklarının kullanımından vatandaşlarımızın evine ulaşan suya kadar.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'i evinde elektrik çarptı. Zeyrek, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Ferdi Zeyrek'in durumunun ağır olduğu öğrenilirken, kaldığı hastanenin başhekimi Profesör Doktor İsmet Topçu, Özgür Özel ile birlikte Ferdi Zeyrek'in sağlık durumuna ilişkin açıklama yaptı.
E, evinde bulunan havuzun e, yanındaki motordan, motorun çevresinde bulunan sudan kaynaklanan, e, kaçak elektrikten kaynaklanan bir elektrik çarpması.
Sağlık ekiplerinin Zeyrek'e ilk müdahaleyi olay yerinde yaparak kalp masajı uyguladığını belirten Topçu, Zeyrek'in sağlık durumuna ilişkin şöyle konuştu.
ellinci dakikada e, bu yanıt aldık. Kalp ritminde bir dönüş sağlandı. Bu fazlasıyla bizleri memnun etti.
İsmet Topçu, Zeyrek'in tedavisinin yoğun bakımda sürdüğünü belirtti.
Sonrasında kendisini e, yoğun bakıma, vakit kaybetmeden yoğun bakıma aldık. Yoğun bakım sırasında tabii bu arada bu e, kalp tansiyon oluşturması için e, bu yine ilaçlarla bir şekilde destekler devam etti. Son iki saat içerisinde idrar çıkışlarında da iyileşme oldu bizi bildirildi, gördük. Şu an itibariyle e, başkanımızın e, tüm tedavileri, yoğun bakım tedavileri e, olması gerektiği gibi ileri şekilde devam ediyor.
Haberi alır almaz hastaneye giden Özgür Özel de gün boyu gelişmeleri takip etti. Özel, Ferdi Zeyrek'in durumuna dair konuştu.
Manisa'nın bir evladı ve sevmeyeninin olmadığı, kendisine oy vermeyenin bile gelip özür dilediği, üzüntü beyan ettiği, herkesle barışık, özellikle de yoksullardan, toplumun bütün kırılgan kesimlerinden bugüne kadar çok dua almış ve emin olun yaşamakta olduğumuz mucizenin bence en önemli sebebi de o.
C H P Genel Başkanı iyi haber aldıklarını ama bunun her şeyin yolunda olduğu anlamına gelmediğini belirtti.
Yapılması gereken her şeyin yapıldığını ve en iyi şartların sağlandığını biliyoruz. Her birkaç saatte bir de daha iyi bir haber alıyoruz. Bu her şey yoluna girdi, bundan sonra çok iyi olacak demek değil elbette. Orada ihtiyatlı konuşmak ve bir umudu muhafaza ederek beklemek durumundayız.
Diyarbakır'daki yangına ilişkin binada inceleme yapan TMMOB Diyarbakır Elektrik Mühendisleri Odası Eş Başkanı Ufuk Bulut, yangının elektrik kablolarından çıktığını söyleyerek ihmallere işaret etti. Aynı zamanda Bulut, elektrik tesisatında yanlış kabloların kullanıldığını, yüklenme sonucu alevlendiğini ve zehirli gaz çıkardığı ihtimali üzerinde durdu.
E, gerekli tedbirler alınsaydı e, gerçekten bugün böylesi bir facia yaşanmayabilirdi.
Diyarbakır'da üçü çocuk dört kişinin yaşamını yitirmesine neden olan yangın faciasına ilişkin TMMOB Diyarbakır Elektrik Mühendisleri Odası incelemelerde bulundu. İlke T V'ye konuşan Diyarbakır Elektrik Mühendisleri Odası Eş Başkanı Ufuk Bulut, yangına neden olarak tedbirsizlik ve ihmallere işaret etti.
Baca etkisi nedeniyle bütün katlara yayılan bir yangından bahsediyoruz. Yani aynı anda bütün katlarda yangın oluşmuş ve kimsenin engelleyemeyeceği bir biçimde bir yerde e, gelişmiş bu yangın.
Yangının ardından binada inceleme yapan Bulut, yangının elektrik tesisat şaftından çıktığını söyledi.
Kablolar e, doğru değil. Yani bağlantı biçimleri, e, e, duvara tespit biçimleri doğru değil. Kablo tavası dediğimiz tavan içerisinde e, tespit edilmesi gerekirdi. Duvara monte edilmesi gerekirdi. Bunun yanında e, doğru olmayan başka bir şey daha var. E, baca, elektrik tesisat bacasının kapaklarının e, sac olmaması ve kilitli olmaması, isteyen herkesin açıp kapat, kapatabileceği bir şey olmamalı.
Elektrik tesisatında yanlış uygulamalar tespit ettiğini söyleyen Bulut, arakat geçişlerinde olması gereken saç kapak veya yangına dayanıklı malzemelerin bulunmadığını kaydederek bunu ihmal olarak değerlendirdi. Yangının baca etkisi yarattığını belirtti.
İşin en kötü tarafı e, bina tesisatı içerisinde kullanılacak kabloların e, yalıtkan kısımlarının e, yangına yangı, alev yaymaz ve zehirli gaz çıkarmayan tipte kablolar olması gerekiyor. Ki buna Diyarbakır'da neredeyse kimse uyun, uymuyor. Ölümlerin asıl nedeni de bu ve boyaların yanmasından kaynaklı çıkan zehirli gazlardan olmuştur. Bu zehirli gaz zaten direkt şey yapar, solunumu etkiler ve ciddi yaralanmalara ve böyle kayıplara yol açabilir.
Ufuk Bulut, yetkililerin bu tür ihmallere karşı proje aşamasında gerekli denetimleri yapması gerektiğini söyledi.
Elektrik gerçekten basite alınabilecek, hafife alınabilecek bir şey değil. Basit bir kıvılcımın nelere yol açabileceğini hepimiz biliyoruz.
Şair Sezai Karakoç'un adına Mona Rosa şiirini yazdığı Muazzez Akkaya Giray yaşamını yitirdi. Muazzez Akkaya Giray doksan beş yaşında İstanbul'daki evinde hayata gözlerini yumdu. Akkaya'ya yaklaşık bir yıl önce safra kesesi kanseri teşhisi konulmuş ve tedavi altına alınmıştı. Muazzez Akkaya Giray'ın cenazesi dokuz Haziran Pazartesi günü Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilecek. Sakarya'nın Geyve ilçesinde bin dokuz yüz otuzda dünyaya gelen Muazzez Akkaya Giray, bin dokuz yüz kırk sekizde Kandilli Kız Lisesi'ni yatılı bitirmesinin ardından bin dokuz yüz kırk dokuzda Ankara'da Mülkiye Mektebi'nin maliye bölümüne girdi. Giray bu okulda edebiyatın iki önemli şairi Sezai Karakoç ve Cemal Süreya ile aynı sınıfta okudu. Mülkiye Mektebi ile farklı derslerinin verdiği Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden bin dokuz yüz elli dörtte mezun olan Muazzez Akkaya Giray, hazine avukatı olarak da görev yapmıştı. Yayıncılar Telif Hakları ve Lisanslama Meslek Birliği Yaybir, Mayıs iki bin yirmi beş bandrol verileri raporunu yayımladı. Rapora göre Mayıs iki bin yirmi dörtte Türkiye'de kırk milyon yüz elli bin altı yüz elli iki olan kitap sayısı Mayıs iki bin yirmi beşte yüzde otuz bir düşerek yirmi yedi milyon yedi yüz doksan iki bin sekiz yüz elli üçe gerilemiş oldu. Yayıncılık sektörü son yılların en büyük daralmalarından birini yaşıyor. Rakamlar Türkiye'de kitap üretiminin ciddi şekilde azaldığını ortaya koyuyor. Yayıncılar Telif Hakları ve Lisanslama Meslek Birliği Yaybir'in açıkladığı Mayıs iki bin yirmi beş bandrol verilerine göre iki bin yirmi beşin ilk beş ayında kitap üretimi geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on iki azaldı. iki bin yirmi dörtte Ocak-Mayıs arasında yüz altmış bir milyon kitabın basıldığı Türkiye'de bu sayı iki bin yirmi beşte yüz kırk iki milyona geriledi. Sadece Mayıs ayı baz alındığında tablo daha da çarpıcı. Geçtiğimiz yıl Mayıs ayında kırk milyon kitap üretilirken bu yılın Mayıs'ında bu sayı yüzde otuz bire düşerek yirmi sekiz milyon seviyesine indi. Özellikle yetişkin kültür kitaplarında ciddi bir düşüş dikkat çekerken bu kategorideki üretim geçen yıla göre yüzde otuz üç azaldı. Çocuk ve gençlik kitaplarında da yüzde on beşlik bir gerileme yaşandı. Eğitim yayınlarında da tablo pek farklı değil. Yine yüzde on beşlik bir küçülme var. Ancak tüm kategoriler düşüşte değil. En dikkat çekici yükseliş ise din ve inanç yayınlarında. Bu kategorideki artış ise yüzde on sekize ulaştı. Akademik yayınlar ise geçen yıla göre yüzde on artış gösterdi. Veriler yayıncılık sektörünün özellikle kültürel ve eğitim yayınlarında ciddi bir daralma yaşadığını gösteriyor. Kitap okuma alışkanlıklarının değişmesi, ekonomik koşullar ve dijitalleşme gibi faktörler de bu düşüşün temel nedenleri arasında gösteriliyor.
Merkez Bankası'nın son beklenti anketine göre Mayıs iki bin yirmi beş itibarıyla hane halkının yüzde yetmiş ikisi enflasyonun düşeceğine inanmıyor. Bu oran Mart ayında yüzde altmış sekiz seviyesindeydi. E, tabii buna dair yeni bilgiler de var. iki ayda üç buçuk puanlık bir artış ekonomik beklentilerdeki kırılganlığın sürdüğüne işaret ediyor. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketine göre Türk halkının yüzde yetmiş iki nokta yirmi biri enflasyonun düşeceğine inanmıyor. Mart ayında yüzde altmış sekiz nokta altmış dokuz olan oran, Ekrem İmamoğlu'nun on dokuz Mart'taki tutuklanmasının ardından Nisan'da yüzde yetmiş iki nokta yetmiş altıya yükseldi. Mayıs'ta da yüksek seviyesini korudu. Hane halkının on iki ay sonrası enflasyon tahmini ise yüzde elli dokuz nokta seksen altı olarak kayıtlara geçti.
Ekonomik koşullarını ciddi biçimde olumsuz etkiliyor.
Konuya ilişkin değerlendirmelerde bulunan siyasal iktisatçı İnan Mutlu, İmamoğlu'nun on dokuz Mart iki bin yirmi beşte tutuklanmasının ardından kamuoyundaki güvensizlik hissiyatının ekonomik göstergelere de yansıdığına dikkat çekti. Mutlu, hanelerin yüzde yetmiş ikisi enflasyonun düşeceğine inanmıyor. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması sonrası bu oranda ciddi bir yükseliş var ifadelerini kullandı. Diğer yandan tüfe artışlarının da aynı düzeyde kalacağı, düşeceği ya da daha düşük oranda seyredeceği yönündeki beklenti taşıyanların oranı ise sadece yüzde yirmi yedi nokta yetmiş dokuzda kaldı. Hane halkının on iki ay sonrası enflasyon tahmini de yüzde elli dokuz nokta seksen altı olarak kaydedildi. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün açıkladığı son verilere göre küresel gıda fiyatları Mayıs'ta yüzde sıfır nokta sekiz geriledi. Türkiye'de ise gıda enflasyonu zirvedeki yerini korumaya devam ediyor. Dünya genelinde gıda fiyatları düşme eğilimini sürdürüyor.
Food seriously. Although consumers are now spending less on cooking, the agency said Wednesday that household spending on food fell year on year by a record ten percent in April, reaching its lowest level since March two thousand nine.
Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, Mayıs ayına ilişkin gıda fiyatı endeksi verilerini açıkladı. Endeks, geçen aya göre yüzde sıfır nokta sekiz azalışla yüz yirmi yedi nokta yedi puan oldu. Gıda fiyatları geçen yılın aynı ayına kıyasla ise yüzde altı oranında artış gösterdi.
That followed a near sixteen percent annual rise in food prices in March.
Mayıs ayında Gıda ve Tarım Örgütü tahıl fiyat endeksi bir önceki aya göre yüzde bir nokta sekiz azaldı.
Eurozone inflation surged more than expected.
Gıda ve Tarım Örgütü'nün verilerine göre bitkisel yağ fiyatı tüm temel yağ türlerinde düşüşle birlikte yüzde üç nokta yedi geriledi. Şeker fiyatlarında da yüzde iki nokta altı oranında düşüş hesaplandı. Büyükbaş et fiyatlarındaki artış et fiyat endeksinin de yüzde bir nokta üç artmasına neden oldu. Süt ürünleri fiyat endeksi ise yüzde sıfır nokta sekiz yükseldi. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü ayrıca dünya genelinde tahıl üretiminin artması öngörüsünde bulundu.
Accelerated percent in October. That's up from nine point nine percent.
Dünyada aşağı yönlü seyreden gıda enflasyonu Türkiye'de ise zirvedeki yerini koruyor. Türkiye, gıda enflasyonunda O E C D ülkeleri arasında ilk sırada yer alıyor. Türkiye'ye en yakın sırada yer alan Estonya ve Letonya'da güncel gıda enflasyonu yüzde yedi nokta üç.
Some economists think that leaves scope for the E C B to do more big increases before any soft year kicks in.
Türkiye'deki resmi gıda enflasyonu en yakın ülkelere dört nokta dört kat fark attı.
The E
Sevgili izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki ticaret müzakereleri sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump dokuz Haziran'da Çin ile İngiltere'nin başkenti Londra'da yeni ticaret görüşmelerinin yapılacağını açıkladı.
Of dollars to reduce our taxes and pay down our national debt, and it all happened very quickly.
A B D Başkanı Donald Trump, Çinli yetkililerle Londra'da ticaret anlaşmasının görüşüleceğini duyurdu.
With today's action, we are finally going to be able to make America great again, greater than ever before.
Trump, dokuz Haziran'da Hazine Başkanı Scott Bessent, Ticaret Bakanı Howard Lutnick ve A B D Ticaret Temsilcisi Jamieson Greer'ın ticaret anlaşması ile ilgili olarak Çinli yetkililerle Londra'da bir araya geleceğini bildirdi.
In a few moments, I will sign a historic executive order instituting reciprocal tariffs on countries throughout the world.
Trump sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada A B D'li yetkililerin Çin'in temsilcileriyle bir araya geleceğini duyurmaktan memnuniyet duyduğunu belirterek toplantı çok iyi geçecektir, konuya gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim ifadesini kullandı.
With today's action, we are finally going to be able to make America great again, greater than ever before.
Toplantı kararı A B D Başkanı Donald Trump'ın haftalardır süren ticaret gerginliği sırasında Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le gerçekleştirdiği telefon görüşmesinden bir gün sonra geldi.
大会 主 席先生，
A B D uzun süren restleşmenin ardından geçtiğimiz ay Çin'e uyguladığı gümrük vergisini yüzde yüz kırk beşten yüzde otuza düşürmüştü.
Simmering geopolitical tensions. Beijing is battling to dispel fears that a renewed trade war with U S President Donald Trump will.
建立全球和地区防疫物资储备中心。
Çin ise A B D mallarına uyguladığı tarife oranını yüzde yüz yirmi beşten yüzde ona düşürmüştü.
中国支 持在全球得到 控制之后。
Çekya komünizmi yasaklamaya hazırlanıyor. Rus paralı asker grubu Wagner Mali'den çekildiğini açıkladı. Fas'ta bayram nedeniyle af çıkarıldı. Sırada dünyadan gelişmeleri derlediğimiz haber turumuz var.
Çekya'da hükümet komünizmi yasaklamak için harekete geçti. Ceza kanununda değişikliğe gidildi. Nazizmle bir tutulan komünizmin yayılması beş yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılabilir. Parlamentonun alt kanadı olan Çek Temsilciler Meclisi'nde otuz Mayıs'ta yapılan oylamada komünist ideolojinin yüceltilmesini ve komünist sembolleri paylaşmayı Nazizmi desteklemekle aynı kefeye koyan değişiklik onaylandı. Değişikliğin yürürlüğe girmesi için parlamentonun üst kanadı Senato'da da onaylanması gerekiyor. Rus paralı asker grubu Wagner, üç yıl aşkın süredir faaliyet gösterdiği Mali'den çekildiğini açıkladı. Wagner'dan yapılan açıklamada Mali'deki silahlı gruplara karşı yürütülen mücadelede ülkenin tüm bölgesel merkezlerinin yeniden Malili askeri yönetimin kontrolüne alındığı aktarıldı. Açıklamada isyancı güçlerin geri püskürtüldüğü ifade edildi. Basında yer alan haberlerde Wagner sonrası dönemde Rusya destekli yeni bir paramiliter oluşum olan Afrika Kolordusu'nun Mali'deki faaliyetleri devralacağı kaydedildi. Mali son yıllarda El-Kaide'ye bağlı gruplar ve IŞİD'le mücadele ediyor.
Fas'ta bayram nedeniyle af çıkarıldı. Kral altıncı Muhammed bin beş yüz yirmi altı kişi hakkında af kararı aldı. Fas Adalet Bakanlığı tarafından yayımlanan açıklamada hakkında af kararı çıkarılanların bir kısmının cezaevinde, bir kısmının ise serbest durumda olduğu belirtildi.
الصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. شعبي العزيز، نخلد اليوم بكل اعتزاز الذكرى الخامسة والعشرين لاعتلائنا العرش.
Affedilenler arasında terörle bağlantılı suçlardan hüküm giymiş on beş tutuklunun da olduğu açıklandı. Fas'ta her yıl dini bayramlar öncesinde geleneksel olarak af kararı alınabiliyor. Bu kararlar kralın anayasal yetkileri çerçevesinde toplumsal barışı güçlendirmeyi ve yeniden topluma kazandırmayı amaçlıyor.
Sırada şimdi de kültür ve sanat turu var. Birlikte izleyelim.
Odalarda ışıksızım, katıksızım.
iki bin on beş yılında hayatını kaybeden usta sanatçı Kayahan, vefatının onuncu yılında özel bir etkinlikle anılacak.
Kanım aksın ki terk etmem seni.
Kayahan onuncu yıl anma konseri yirmi beş Haziran'da Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenecek.
İnanmazsın eğer.
Konserde Kayahan'ın kızı Beste Açar ve sanatçı dostları unutulmayan Kayahan şarkılarını seslendirecek.
Ellerimsin, gözlerimsin.
Konser repertuarında Her Şeyden Çok, Gönül Sayfam, Yemin Ettim ve Esmer Günler gibi şarkılar yer alıyor.
Mahkumum sana.
Saying, hey, maybe these indie films could, these kids could work in the industry.
Hollywood'un yaşayan efsanelerinden Martin Scorsese artık sinemaya gitmediğini açıkladı.
And so we were all out in L A, and he introduced me to Paul through Dostoevsky's Notes from Underground. It is like enlightening, you know?
Oscar ödüllü usta yönetmen, bunun nedeninin sinemaya gidenlerin davranışlarından duyduğu rahatsızlık olduğunu söyledi.
And so for me, when I read the script, Brian gave it to me. He said, cachet, as they say, at that time, to make the picture.
Scorsese, seyircilerin sohbet etmesinden ve cep telefonu gürültüsünden çok fazla etkilendiğini söyledi.
But then they saw the rough cut of Mean Streets, and they changed their mind, especially when they saw De Niro. Kept thinking in terms of the character.
It's amazing. It's such an honor. I'm such a huge fan of
Son dönemin parlayan isimlerinden Mia Goth'un yeni projesi belli oldu. Ünlü oyuncu yeni Star Wars filmi Star Wars Starfighter'ın kadrosuna girdi.
It was very difficult because um, I'd never
Goth'un canlandıracağı karakter ile ilgili detaylar henüz bilinmiyor.
full capacity, so I was never entirely sure what was gonna happen.
Yönetmenliğini Shawn Levy'nin üstlendiği filmin kadrosunda Ryan Gosling de yer alıyor.
Evet sevgili izleyenler, bültenimizin sonuna geldik. Gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz.
Siz şapkalı arkadaşsınız. Peki ama şapkanız nerede?
Azem'in başında, yani A'nın başında.
Yılmaz Güney'in senaryosunu